Biz kadınlar tüm dünyanın bakım verenleriyiz. Hastalara biz bakarız, çocuklara biz bakarız, eşlerimize biz bakarız. İşte hemşireler, öğretmenler genelde kadınlardan oluşur. Kadınlar duygusal tükenmişlik yaşamaya başladıklarında kapital bize bunu kişisel bakım <laughs> endüstrisiyle üzerimizden atacağımızı söyler. O yüzden bize yeni makyaj trendleri önerir, masajlar önerir, mini tatiller önerir, duş jelleri önerir, köpük <laughs> banyoları önerir. Kadınlar bunlara yönelirler. Çünkü yaşadıkları duygusal tükenmişliği bunların atacağı söylenir bize. Bunları satın almaya devam ettikçe, bunları yapmaya devam ettikçe iyileşeceğimizi düşünürüz. Fakat sadece bu duygusal tükenmişliğimizin markalar tarafından sömürülmesidir. Çünkü içimizdeki alttaki sebebe bakmadığımız için yüzeysel şeylerle bunları geçiştirmeye ve halletmeye çalışırız. Ve yazarın şu mottosu benim çok hoşuma gitti. Masaja, kremlere, kas tüyü yastığa ihtiyacın yok. Senin aslında kendine ihtiyacın var.